Merhabalar değerli arkadaşlar. Alın size sevgili arkadaşlar böyle iki tane damızlık oyun kuşları. Evet, bunlar İstanbul'un sağlam kümesten gelmedir sevgili arkadaşlar. Hatta açık açık söyleyeyim. Bir kan Mehmet Ömürlü kanıdır sevgili arkadaşlar. Bir kan da Vahit Baş kanıdır. Haberiniz olsun. İyi oyun kuşu isteyen varsa sevgili arkadaşlar alsın, yavrularını değerlendirsin. Direkt de zaten nereden geldiğini söyledim. Ben kolay kolay nereden geldiğini söylemem. O sineklerle bir bağlantıları yoktur sevgili arkadaşlar bunların. Bunda da tek ayna mı iki ayna var. Beyaz kanı var demek ki. Bu da sevgili arkadaşlar dişi de titriteklerden galiba. Bu da böyle sökmüş sevgili arkadaşlar, yatmış, damızlık olmuş. Kanatları da eksik hayvanın. Böyle sert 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 bir hayvan. İyi kuş beslemek isteyen varsa ayrı ayrı da sevgili arkadaşlar girebilir kuşlarına. Bence takım da girebilir. Ha. Alan bin hayrını görsün.